Çek içine çek çek. Çek içine çek çek. Çek içine çek çek. Oh.
Ama biz de
Yazmış abla diyor, geçici olarak diyor servis dışı mısın diyor.
Ona verelim, ilaç verelim.
Ona bir ilaç verelim. Bir kendine gelsin evladımıza. Ben kadınım ayol. Benim belirli günlerim var yani. Hayret bir şey yani.
Hallerim var, hallerim.
Hallerim var yani.
Halleri girdin ha.
Biz erkek gibi miyiz? Hem tutmuyor musun abla diyor, bir de üstüne küfür ediyor. Bak terbiyesize bu mübarek aylarda. Hayatım engelli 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 hepsi engelli oldu.
Engellemekten insanları.
Yeter.
Espri yapıyoruz. İşin esprisi de yani. Ne mesajlar ne mesajlar yani.
İyi vallahi, ne yapalım? Yemeğimiz vardı bizim de dükkana.
Hayatım ben kadınım. Yani kadınların belli dönemleri oluyor.
Merhaba abi.
O dönemlerde de oruç tutmuyorsun. Yani.